Niye bu kadar zorluyorsun ya? Ha? Neden bu kadar zorluyorsun yani? Neden sürekli ne yapmam gerektiğini söylüyorsun bana? Nasıl davranmam gerektiğini söylüyorsun? Biraz akışına bıraksana. Beni olduğum gibi kabul et. Ne olur yani? Sürekli yapmam gereken şeyleri söylüyorsun. Farkında mısın? Bırak. Bazen öyle şeyler oluyor ki bana söylediğin, yapmamı istediğin şeyleri sadece sen söylüyorsun diye direnç oluşturuyorum ve yapmıyorum. Bunu fark etmiyor musun ya? Elif, ha? Sürekli yanlış yapıyormuşum gibi hissediyorum. Ulan şu an acaba neyi yanlış yapıyorum demekten o kadar yoruldum ki bunun nasıl kötü bir şey olduğunu sana anlatamam Elif.
Tamam Ömer, yeter.
Hayır. Yetmez, konuşmadık. Konuşmak istiyorum.
Öyle mi? O zaman şunun cevabını ver bana. Bu bebek doğunca ne yapacaksın? Sen mi emzireceksin onu?
Ya ben öyle bir şey mi dedim Allah aşkına ya?
O zaman söyle avukatına velayet talebinde falan bulunmasın.
Bulunacak.
Ne demek bulunacak?
Bulunacak. Hayatımda sahip olduğum tek şey bu. Bunu böyle benden alıp koparmana izin vermeyeceğim. Bu çocuk bana hayran olacak. Bana hayran olmasını istiyorum.
Ne ilgisi var ya? Gerçekten saçmalıyorsun şu an. Lütfen konuşur musun avukatına? Ayrıca zaten o Hülya senden hoşlanıyor demedi deme.
Ne? Hülya benden...
Tamam. Gerçekten yeter. Konuş avukatına.
Ya bunlar böyle ayaküstü konuşulacak şeyler değil Elif. Ne olur otur. Ne olur yalvarıyorum. Otur. Çay demleyelim, çay içelim. Konuşalım. Birbirimize bakalım.
Tamam.
Evet ya.
Tamam hadi. Hadi oturdum. Hadi konuşalım. Ne konuşacağız? Hı? Konuşacak ne kaldı? Ömer, konuşacak ne kaldı? Ne olur yapma ya. Şu bebeği birazcık düşünüyorsan geçmişinle görmeye çalıştığın hesabına alet etme. Ne olursun şaşırt beni bir kere. Lütfen. Lütfen.
Benden özür dileyeceksin Elif.
Neden senden özür dileyecekmişim?
Benden özür dileyeceksin. Gözlerinin içinde görüyorum bunu. Benden özür dileyeceksin. Bana yaptığın her şey için özür dileyeceksin. Beni dönüştürdüğün bu hal için özür dileyeceksin. Hayatımın orta yerine koydum seni. Orada duramadığın için benden özür dileyeceksin. Biz bu ilişkiyi bambaşka bir yere taşıyabilirdik. Buna izin vermediğin için benden özür dileyeceksin. Beni sevebilecekken nefret ettiğim bir adama dönüştürdüğün için benden özür dileyeceksin.
Ve o yüzüğü anında parmağından çıkardığın için benden özür dileyeceksin Elif.
Seni ben sevdim,
Ben ne yapacağım biliyor musun? Bütün özürlerini kabul edeceğim.
seni hep bildim.
Çünkü ben böyleyim. Sana bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun?
Beni kurtar, düştüğümü
Bizim ilişkimizi benim hoşgörüm kurtaracak Elif.
gel beni kurtar, boğulduğumu bilmeden. Ve elimde bir cinayet, kalbimde kan lekesi, izleri sildim evet, üstümde cesetleri. Seni seviyorum, seni özlüyorum.